Merhaba hanımlar, iyi günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu muline ipin nasıl kullanıldığını anlatacağım. Daha doğrusu işlememi yapıyordum. Aklıma geldi. Çok da soru alıyorum bununla ilgili. Vakit de bulamıyorum. Şöyle bir hem işlememin arasına sıkıştırayım istedim. Hem de size böyle bir açıklayayım bu muline ip nedir, nasıl kullanılıyor. Şöyle bir yarım şekilde var elimde şu an. Şu iç kısmını dolduruyorum işlememin. Muline ip şurasını biraz açtım ben. Şöyle çile şeklinde normalde 6 kattan oluşuyor. Şöyle biraz size göstereyim, şuradan netleştireyim. Şöyle 6 kat şeklinde, yani şunlar ayrılıyor katlarına. Şu an ayıramadım. Şöyle bakın, şöyle katmanlarına ayrılıyor. Şöyle netleştirelim. 6 kat şeklinde bu şekilde ip. İşlerken şöyle ortasından böyle bir katı çekiyorum ben. Şimdi şöyle göstereyim. Böyle ulaşması. Şöyle tek katı şöyle çekiyorum. Arkadan da böyle dolaşmayacak şekilde şöyle uzun tutuyorum. Çekiyorum. Şöyle işleme alanım ne kadar olacak? Yani işleme ipimin boyu ne kadar rahat ediyorsam uzun veya kısa şöyle ayarlıyorum. Kameraya da sığsın. Şu şekilde sonra buradan kesiyorum. Şöyle iki kat olmuş oluyor. Şöyle kalan ipimi kenara alıyorum. Sonra tekrar yapacağım zaman yine bundan şöyle açıyorum ben bunu. Şunu geçireceğim iğneme şimdi. Şöyle tekrar açıyorum. İkinci ipim o bitince kullanmak için. Tekrar bak tek kata düşüyor. Onu yine açarak şöyle geriye doğru iterek tek katı kullanıyorum. Böyle iki kat yapıyorum. Şimdi şurada iki kat yaptık. İki ucu, iki açık olan ucu birbirine denk geliyor. Şöyle arkası kapalı. Bu düğümsüz işleme yöntemi. Bunun zaten videosunu çekmiştim yıllar önce, paylaştım. En çok izlenen videolarımın arasında. Şöyle iğneme geçiriyorum. Şöyle geçirdim iki ucunu. Yani şu taraf kapalı taraf olmuş oluyor. Şöyle bakın. Burası kapalı taraf oluyor. Sonra işlememi yaparken düğümsüz olmuş oluyor. Direkt üst taraftan, üst kısımdan başlayacağım. Tekrar şöyle bir netleştirilmesini yapalım. Şuradan başlıyorum. Bu kumaş da nazen de kumaş. Bunu çift kare işliyorum. Bunu da bilgisini vereyim. Şöyle. Şu şekilde yapıyorum.
Şu an ayaktayken ben yapıyorum. O yüzden biraz zor oluyor. Videoda daha iyi çıkması açısından. Kamerayı da göreyim istiyorum. Şöyle. Arkası da bu sefer düğümsüz olmuş oluyor. Böyle iç kısmını dolduracağım çiçeğimin. Şöyle arka kısmını da size bir göstereyim. Tam açamıyorum kumaşımı şu an. Şöyle arkası da düğümsüz şekilde oluyor. Yani muline ip bu şekilde. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.